Ki biliyorsunuz baktığımızda İsmail Bey, Sinan Oğan dediğimizde Ümit Özdağ da tamam Ata İttifakı fiilen dağılmış olabilir ama ayrı düşünemiyoruz sonuçta. O öyle yaptıysa şimdi
Mesela Vecdi Bey Ümit Hoca'ya kızıyor ama aynı yeri destekliyor.
evet olabilir. Tabii farklı aralarında çatışmaları, farklı katılmadıkları noktalar olabilir ama dün de vurguladığı biz Kılıçdaroğlu'ndan çünkü değişimden yana karar aldık şeklindeydi.
Evet. Yani
İlkelerimiz Atatürkçülük, milliyetçilik ilkeleri onların ilkeleriyle daha paralel doğrultuda dedi.
her iki grupta daha büyük vatanseverlik üzerinden rekabet ediyorlar.
Evet.
O dil üzerinden.
Evet.
Farkında mısınız?
Şimdi tabii ben şurayı da getireceğim, protokol meselesine getireceğim. Biliyorsunuz Özdağ ile Kılıçdaroğlu evet 7 maddelik bir protokol imzaladı. Orada beklenen bazı maddeler de vardı. Suriyeliler hususu bir yıl içerisinde gönderilecek hususu net bir şekilde o madde koyulmuş. Kılıçdaroğlu daha da erken zamanda da olabilir diyor, yayınlarda bunu söylüyor. İşte 1924 Anayasası vurgusu vardı. Ümit Özdağ'ın ilk günden beri kırmızı çizgisi. Şimdi tartışılan o madde, sizin de içeride tartıştığınız madde, kayyum kelimesi geçmiyor.
Evet.
Ama şöyle bir madde, tekrar ben okumak istiyorum, hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize. Terörle mücadele çerçevesinde terörle bağlantısı hukuki kanıtlarla sabit olan mahalli idare yöneticileri yerine devlet görevlileri ataması uygulamasına yargı kararı çerçevesinde devam edilecektir maddesi. Şimdi anayasa hukukçusu Profesör Doktor, işte eski devlet bakanlarından da aynı zamanda Yüksel Yalova da konuğumuz olduğunda bu maddeyi kendisine de sordum İsmail Bey. Dedi ki hukuk devletinde olması gereken bir madde dedi. Esas böyle bir madde yazılmazsa hukuka aykırı olur dedi. Ki Süleyman Soylu'nun günümüzde İçişleri Bakanı olarak hukuki ya da bir yasal madde ya da karar tanımaksızın atamalar yaptığını da biliyoruz. Aslında sanki o olmasın diye de yazılmış bir madde diye yorumlanabilir. Hem bu maddeye nasıl baktınız, protokole nasıl baktınız ve şu mesele, Özdağ ben İçişleri Bakanı olmak isterim diyor, tabii ki kendi dileğini ifade ediyor olabilir ama her iki taraftan da öyle bir şey konuşulmadı, pazarlık yapılmadı. 28 Mayıs sonrası Kılıçdaroğlu'nun inisiyatifinde, kontrolünde olarak karar verilecektir deniliyor. Yani tüm bunlara bakıldığında Özdağ ile Kılıçdaroğlu'nun uzlaşmasını nasıl buluyorsunuz ya da nasıl uzlaşabildiler? Tüm bunlara neler söylersiniz?
Ben buradan bütün Türkiye şimdiden duysun. Ümit Özdağ İçişleri Bakanı olursa ben insan haklarına dayalı bir dernek kuracağım. İlk eylemim de Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanlığı yaptığı bakanlığın kapısına gidebilirsem aşağı in Ümit, seni bekliyorum diye bir eylem yapmayı tasarlıyorum, hayal ediyorum. Bunu bir yere koyalım. Kendisi yapmıştı ya Süleyman Soylu'ya.
Evet, evet.
Şimdi bunu yapacağım.
Ona gönderme, evet.
Şaka gelmesin. Ben böyle eylemlerim var hayatımda.
Gönderme yapacaksınız.
Tabii, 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 tabii.
Gideceksiniz. Buraya tarihe not düşmüş oldunuz.
Evet, tarihe not düşmüş olalım.
Şimdi hukuk, adalet arayan bir insan hukukun hiçbir şeyine aması maması yok, karşı çıkmaz. Ben adalet arayan biriyim. Evet, yargı kararı gerekebilir. Gerekmez, yani yapılması lazım. Ama ondan önce Türkiye'yi rezil etmemek için adaylık sürecinde yapılacak işler var. Güvenlik soruşturmalar var biliyorsunuz. Eğer bir insan teröre bulaşmışsa, terörle iltisaklıysa, böyle bir eyleme karışmışsa, devlet var, polis var, mahkeme var. Bunu önce alırsın. Siyaset yasak zaten bu eylemleri yapanlara. Yani giremezsiniz. Memnu hak almanız gerekir. O da bir yargı kararı gerekir. Dolayısıyla yani siz şöyle diyorsunuz. Sen zehirle gel buraya, otur.
Hı hı.
Zehir içersen suç. Ya adamın elinde zehir var. Zehiri içecek yani.
Evet.
Dolayısıyla teröre meyilli, terörle işbirliği yapacak birini belediye başkanı yaptığınızda yargı kararı beklerseniz o yargı kararı o şeyi önlemez. O terörist faaliyetleri önlemez. Ne yapmak lazım? Çünkü orada bir gizli madde daha var ama. Yani zaten dikkat edersen 2 gündür bunun açıklamalarını yapan Millet İttifakı'nın bileşenleri diyor ki hüküm gerekir. Yani mahkeme, yargıya gittik. Soruşturma açıldı, yargılandı, ceza aldı. Sonra temyize gidecek. Tasnifi var, yargıtayı var. İç hukuk yolları bitecek. O zaman bu adamı görevden al.
Sonra hüküm verilecek. Doğru.
Şimdi bu demek, bunu zaten yapmaya kalktığın zaman o belediye başkanı ikinci dönem bile seçilebilir.
Bir süreç.
İkinci dönemde de milletvekili yaparlar. Dokunulmazlık alır. Yine elleyemezsiniz.
Gerçi bugünkü yargı özelinde bakıyoruz ama yargı da değişirse herhalde, bağımsız olursa daha da hızlı işler.
Tabii. Yani şimdi biz bugün üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Ümit Özdağ'ın imzaladığı şey budur. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Evet, doğrudur. Hukuk bunu emrediyor. Böyle olmalıdır. Ama dediğim gibi Ümit Hoca, yani biraz sonra o ikinci maddeye geleceğim. Bir senede şeyi göndermeyi kabul ettirdim diyor ya.
Evet.
O da bir hikayeden ibaret. Ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu? Evrensel hukuka uymak kaydıyla, değil mi? Öyle demedi mi?
Hı hı.
Kılıçdaroğlu öyle dedi.
Evet.
Evrensel hukuka uymak kaydıyla onların güvenliklerini sağladıktan sonra Suriye'ye göndereceğiz dedi.
Hı hı.
Doğrusu bu.
Hı hı.
Bakın ben yurt dışında kalmak zorunda kaldım. Saçma sapan iftiralar yüzünden siyasi sebeplerle yurt dışında kaldım. Bir gün Macaristan'da Turan Kurultayı'ndayız. Bedrettin Dalan Bey de orada bizimle beraber oturuyor, sohbet ediyoruz. Dedi ki bana, İsmail, Almanya'ya git dedi.
Bedrettin Dalan. Neden dedim? Bir dünya ülke, ben sevmiyorum Avrupa'yı dedim. Mesela başka ülkeleri tercih edemem mi dedim. Dedi ki Almanya anayasasında Almanya'ya siyasi sebeple iltica eden birini Cumhurbaşkanı bile oradan gönderemez.
Hı hı.
Anayasal hüküm bu dedi.
Hı hı.
Yani güvence altında olursun dedi. Başka ülkelerde dedi her türlü şey olur dedi.
Evet.
Şimdi Türkiye'de işte bu göçmen meselesi, kaçak göçmen meselesi gerçekten Türkiye için bir beka sorunu.
Kesinlikle. Birazdan onun detaylıca da gireceğim.
Bunları göndermek lazım ama işte dediğimiz gibi yani siz hem yani HDP'ye gelince hukuk, Suriye'ye gelince hukuk olmaz.
Evet.
Ona da hukuk işleyecek. O bağımsız yargı ona da işleyecek.
Ona da bir şekilde tabii ki işleyecek.
Orada işleyecek.
Onu da ifade ediyorlar.
O zaman onun da bir süreci var. Yani burada kalış 5 yıl Türkiye'de kaldığın zaman vatandaşlık hakkı elde ediyorsun. Bunlar özel anlaşmayla geldiği için onlar öyle değil ama birçok ülkede böyle. Burada doğum yapan, burada evlenen herkesin kendine göre bir
Ve vatandaşlıkları iptal edilebilenler de sanırım olacak.
olacak tabii.
Onlar da incelenecek.
Olur. Onlar da olur. Mesela bir kişiye ev satıp bütün sülaleyi vatandaşlık vermek hukuksuzluk.
Bir de 4-5 çocukları oluyor biliyorsunuz.
Tabii.
Yani onların 4-5 eşleri olabiliyor.
Yani onlar evet onları şeye çevirirsiniz mesela.
4 eşleri olabiliyor.
Uluslararası hukukta hemen gönderemezsiniz de oturum verirsiniz. Yine burada yaşar ama vatandaşlığını kaybeder. Seçim hakkı kaybolur. Oy verme hakkı kaybolur. Bu da bir şeydir. Yani o bakımdan Ümit Hoca'yla Kılıçdaroğlu'nun yaptığı metne baktığımızda yani kimsenin kimseye bir şey kabul ettirdiği yok.
Hı hı. İki tarafında aslında ilkelere uymuş. Ya KILIÇDAROĞLU göndereceğiz diyordu zaten.
İlkesel olarak uymuş. Evet. O da göndereceğiz diyordu zaten.
Evet, yani ilk kez demiyorlar.
Sadece biraz yumuşak diyordu. Ümit Hoca da mancınıkla göndereceğiz diyordu.
Daha sert söylüyor, evet.
İşte Zafer Partisi'nin şey neydi? Zafer Turizm filan diyordu.
Evet.
Yani sonuç itibarla bir sene sonra ne Suriyeliler gitmiş olacak. Önümüzde yerel tamam ama önümüzdeki yerel seçimlerde de tabii o da bir önemli bir şey.
Çalışmalar başlayacak ama 29'unda çalışmalar başlayacak. Çok önemli.
Yerel seçimlerde de yeniden seçilen belediye başkanlarına işte sen keyfi yapamayacaksın ki ya işte bu da zaten yanlıştı. Sen teröristsin. Ya adam yani sen eğer HDP'lileri potansiyel yani Kürt seçmeni veya siyasi tercihinden dolayı Kürt vatandaşımızı potansiyel PKK'lı gibi görüp hemen bunu ben alırım bana da kimse bir şey diyemez anlayışla yaparsan bu hiçbir şey uymaz.
Bu demokrasiye uymaz zaten. Evet.
O yüzden yargı kararı gerçekten önemli.
Önemli.
Ama yargı da kararını istihbaratın, polisin getirdiği delillerle vermeli. Onu İçişleri Bakanı siyasi saiklerle vermemeli, verememeli. Yani bu noktada ilkesel olarak zannediyorum Türkiye'de birçok kişi buna böyle bakabilir, katılabilir.
Evet. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Evet. Şimdi